Biz bugün haksızlık karşısında tepkimizi en net şekilde ortaya koyabiliyorsak bunu şanlı tarihimizden aldığımız kuvvetle yapıyoruz. Zalimler karşısında sesimizi yükseltirken gücümüzü ecdadımızın bize bıraktığı o tertemiz sicilden alıyoruz. Ecdat nasıl geride hala hayırla yad edilen bir miras bırakmışsa bizim de evlatlarımıza her daim iftihar edecekleri bir miras bırakmamız gerekiyor. Şüphesiz bunun yolu da işte bu tür zor zamanlarda sağlam bir duruş sergilemekten geçiyor. Türkiye hakikatin hatırını çıkar hesaplarına kurban etmeyecek kadar güçlü bir ülkedir. Bu millet tavrını birilerinin cüssesine göre belirlemeyecek kadar cesur bir millettir. Kardeşlerim, biz mert ile namerdin, korkakla cesurun tefrik olduğu bu günlerde mazlumların yanında olmaya devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, işte bu anlayışla ilk kıblemiz, göz bebeğimiz Kudüs konusunda tüm imkanlarımızı sonuna kadar kullanacağız. Amerika'nın meşhum kararını ilan edeceğini açıkladığı salı günden bu yana çok yoğun bir telefon diplomasisi yürüttük. Şimdiye kadar Papa dahil birçok devlet ve hükümet başkanıyla görüşmeler yaptım. Muhataplarımıza bu meselenin sadece Müslümanları ilgilendiren bir konu olmadığını, bunun yanında Hristiyanların haklarının da gasp edildiğini ifade ettik. Hatta bir kısım Yahudilerin de burada söz konusu olduğunu da anlattık. Amerika'nın bu adımının tamamıyla evangelist bir yaklaşım olduğunu da çok açık ve net ortaya koymak durumundayım. Amerika'nın bu adımının ne uluslararası hukukla, ne diplomasiyle, ne de insanlıkla bağdaşmadığını tüm muhataplarımıza dile getirdik. Bunun bir kıymeti harbiyesi yoktur. Orayı başkent olarak ilan etmeniz, büyükelçilik binanızı oraya taşımanızın bizim nezdimizde bir kıymeti harbiyesi yoktur. Yok hükmündedir. Biz beklerdik ki büyük ülkelerin liderleri çatışmayı değil, barışmayı, barıştırmayı sağlasınlar.
İşte şecaat arz ederken silkatini ortaya koydular. Olay bu kadar basittir. Buradan günlük siyasetteki farklılıklarını bir yana bırakarak tek vücut olarak Kudüs'e sahip çıkan tüm vatandaşlarıma özellikle teşekkür etmek istiyorum. Her zaman ifade ettiğim gibi böyle bir milletin evladı olmaktan da iftihar duyuyorum. Biz birilerinin tehditlerinden yılacak, şantajlarına boyun eğecek bir millet değiliz. Olamayız. Bizim bu vasfımızı bakınız İstiklal şairimiz Mehmet Akif nasıl anlatıyor? Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. 3,5 soysuzun ardında zağarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. Evet, biz kardeşlerim, Kudüs İstanbul'un kardeşi, Konya'nın, Sivas'ın, Diyarbakır'ın dostudur, kardeşidir. Kudüs bizim gözümüzün nurudur. Kudüs'ü çocuk katili bir ülkenin insafına terk etmeyeceğiz. Asırlardır altında kendi imzaları olan Birleşmiş Milletler kararlarını dahi ayaklar altına almaktan çekinmiyorlar. Son 7 yılda gözlerimizin önünde işlenmeyen vahşet kaldı mı? Paçavraya çevrilmeyen prensip, ilke, değer kaldı mı?
Kardeşi kardeşe düşürmek için yapılmadık provokasyon kaldı mı? Maalesef hepsi de yapıldı. İnsanlık son birkaç yılda gördüğü çifte standarda, vicdanların oluk oluk kanadığı gelişmelere tarihinin pek az döneminde şahit olmuştur. Sözde ileri demokrasinin beşiği ülkeler, ne yazık ki en temel hak ve özgürlükler buralarda fütursuzca katlediliyor. Bizden bu tabloya sessiz kalmamızı istiyorlar. Köşemize çekilmemizi, adaletsizliğe boyun eğmemizi, çocukların kanları üzerine inşa ettikleri zulüm düzenine rıza göstermemizi bekliyorlar. Bizden değerlerimizi ayaklar altına alarak teslimiyet yolunu seçmemizi talep ediyorlar. Kardeşlerim, Müslüman, hele de bu Müslüman Türk ise cesur insandır, bu böyle bilinir. Biz kim var diye seslenilince sağına ve soluna bakmadan fert fert ben varım diye haykırmayı hayatının merkezine yerleştirmiş insanlarız. Bizim için zalimin de mazlumun da kim olduğunun önemi yoktur. Tavrımızı muhataplarımızın kimliğine, diline, dinine, gücüne göre değil, haklı mı, haksız mı olduğuna bakarak belirleriz. Zalim öz kardeşimiz de olsa karşısına dikilmekten çekinmeyiz. Tarihimizde bunun sayısız örneği vardır. 1492 yılında ey İsrail! Yahudiler İspanya'dan göçe zorlandığında onlara kapılarını açan biz olduk. Bizim ecdadımız oldu. Osmanlı'ya Yahudi göçleri bu tarihlerle sınırlı değildir. 19. yüzyılda Yahudiler Rusya'da yaşadıkları baskılar karşısında yine kurtuluşu Osmanlı'ya sığınmakta buldular. İkinci Dünya Savaşı'nda zulümden kaçanlara kucağını açan yine biz olduk. Bakınız, bu konuda bir Alman seyyah şöyle bir tespitte bulunuyor. Yeryüzünde Yahudiler herhangi bir memleketten kovuldular mı doğru Türkiye'ye sığınırlar.
Gerçekten de Anadolu asırlarca zulüm gören herkes için bir eman yurdu, bir güven kapısı olmuştur. Bu çok anlamlıdır. Bu topraklar adına ve şanına yaraşır bir şekilde tüm ihtiyaç sahiplerinin sığındığı yegane sığınaktır. Bu milletin geçmişinde ey İsrail asla Holocaust yoktur, soykırım yoktur, bunu böyle biliniz. Bu milletin tarihinde etnik temizlik yoktur. Katliam, zulüm, işkence yoktur. Bu devletin mazisinde sömürgecilik yoktur. İşgal ve talan yoktur. Çok şükür. Çiğ süt içmedik ki karnımız ağırsın. Allah'a hamdolsun. Alnımız ak, başımız dik. Böyle yürüdük, böyle yürüyoruz.